Atlas! Ben bunu hak edecek ne yaptım?
Ben gerçekten ne söyleyeceğimi bilmiyorum.
Dönmesini beklediğin insan tam da sen vazgeçtiğinde dönüyormuş.
Vaz mı geçtin?
Atlas, ben seni bekledim.
Kızın umutlarını, hayallerini çaldın. Daha fazla zarar verme o kıza.
Ciğerini yakandan merhem istiyorsun. Yapma.
Ya ayakları üzerinde ya da omuzlar üzerinde. Ama gidecek. Bana bak.
Eğlenceli öğretmen havası, pozları burada sökmez. Burası gerçek dünya. Atlas hocam.
Neden diye sorun.
Akşam gel iste beni.
Seni o evde görmek istemiyorum.
Biliyorum. Çok uzun zamandır biliyorum baba.
Aşk seni yaralayanın peşinden koşmaktır.
Sabah seni burada görmüyorum.
De ki Hercai açtı.
Ben Kardelen'im.
Ben de sözünü unutmayacak bir Hercai.
Yeni dizi Kara Tahta Çarşamba günü T R T bir'de.